Herkese merhaba arkadaşlar, bugün size evimi göstereceğim. Tabii muhtardan izlemem lazım. Arkadaşlar tabii ki <laughs> muhtardan izlememiz lazım. Alamazsak arkadaşlar, evet, evimi göstermek yasak olur ve beni bu köyden atar arkadaşlar. Şimdi gidip muhtardan görevleri alacağız ve sonra evimi gelip size göstereceğim. Şimdi şöyle gidip muhtarla konuşalım. Merhaba muhtarım, nasılsın, iyi misin? İyiyim oğlum, sen nasılsın? İyi valla, bana ne yapayım? Evimi gezecektim, gezdirebilir miyim? Vallahi sana verdiğim görevleri yapman lazım. Nasıl görevler abicim? Şimdi iki tane demirci var da. Evet abicim. Ha, işte onları gidip evini soyman lazım. Tamam mı? Tamam abicim, hadi görüşürüz. Şimdi arkadaşlar, şimdi gidip iki tane demircinin evini soymamız lazımmış. Ama bizi kimse görmemesi lazım arkadaşlar. Şimdi bir de oradan sonra arkadaşlar optik yani <laughs> ne yapalım ben? Ha, hani optisyenle oluyor ya. Şimdi oraya gideceğiz arkadaşlar, anlarsınız zaten. Ama çok sessiz olmamız lazımmış arkadaşlar. Bak, hangi sandığında optisyen varsa arkadaşlar ilk oraya gitmemiz lazımmış hemen. Ama şöyle hemen hızlı bir şekilde gidelim. Ha, tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şöyle zıplayalım, içeri girelim arkadaşlar. Tamam. Bakalım. Oo! Şansa bak, şansa bak arkadaşlar. Bak şunları alalım. Alalım ya, lazım olur. Şöyle sandıkları mandıklarımızı koyalım. Tamam. İkinci demirciye gidiyoruz arkadaşlar. İkinci demirciye gidiyoruz. Şimdi şöyle ikinci demirciye gidelim ki daha rahat. Yani daha rahat soyalım ve sonra o dediğim yere gidiyoruz ve o kadar kule yapacakmışız yani. Optisyen kulesi yapacakmışız arkadaşlar. Şimdi evet, dur kapı kapatalım. Bunlar da çıkmış öyle. Oha lan. Altınlara bak. Demirlere bak arkadaşlar. Tamam, şu ayaklar şimdi şunları almayacağım. Şu, ha, gerek yok. Gerek yok. Şunları şuraya koyalım. Düzenleyelim. Şöyle şu optisyeni bir alalım. Ve arkadaşlar götürelim arkadaşlar şimdi bunları. Şimdi şunları şöyle götürüyoruz. Ve kapı açamadık lan, kendisi kendine kapandı. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Koş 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 koş. Baya ileride arkadaşlar bu, çok çok sabırsızlanıyorum. Çok sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Çok çok hızlı olmamız lazım. Aa, lav geldiğine göre. Kesin olmuyor değil mi lan harita? Büyüklenmedi ha. Neyse hadi bakalım. Göster. Aha. Bal kabakları. Aa vallahi buldum arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi buldum vallahi, seni çok seviyorum. Aa, altınlı şeyler çıktı.
Ver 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 ver. Ver bakalım, ver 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 ver. Altın elma. Ben bunu asla asla arkadaşlar kimseye vermeyeceğim. Şöyle optisyenlerimiz lan. Lan lan ne oluyor? <laughs> Şuna bir kıralım. Lan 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 yanıyor. Bak şimdi. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Şimdi hemen oluşturalım. Lan. Ha, yanlışlıkla optisyen attık ya. Nasıl yanmadı, yanması lazım. Biz küçük mü yaptık ya? Evet, küçük yapmıştık. Arkadaşlar küçük yapmışız. Dur şunu bir kıralım. Etraflarındaki her şeyi kıracağız. Şöyle hemen şimdi bakalım. Lan optisyen atmışız baya baya ya. Optisyen yok arkadaşlar. Dellenirsiniz. Dellenirsiniz arkadaşlar ya. Allah Allah. Bak şöyle alalım hemen hızlı bir şekilde şuradan. Heh, tamam. Bak şu ben dolduracağım lan. Dur, dur şurayı kır. Kır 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 kır. Bekle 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 bekle. Bekleyin abi, bekleyin. Bekleyin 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 bekleyin. Şöyle şuradan bunu kıralım, daha büyük yapalım arkadaşlar. Şimdi ben bunu susacağım arkadaşlar çünkü bayağı uzun sürecek.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir yakın lan. Ya yanlışlıkla girdim abi ya. Abi yanlışlıkla girdim. Delireceğim abi ya. Allah Allah. Lütfen çıkalım. Bir daha gireceğim arkadaşlar. Lan başım döndü. Çıkalım. Bak çıktım ya. Optisyenden bir daha girdim. Şu olsa çıktık. Lan ya var. Yukarı çıkacaktım. Yukarı basmaya basacaktım. Şöyle yukarı çıkacaktık ya. Ha, <laughs> abi. Abi delireceğim ya. Hadi ya. Yapma onu benim için. Ya. Yine mi aynı şey olacak ne? Lan başım dönüyor yeter. Şöyle gerçekten bak şöyle bekleyip bekleyip başımız döndükten sonra bize bu şekilde bir ekran karşılıyordu abi ya. Ama şimdi nerede? Şuraya birden gidiyoruz şimdi birden gidiyoruz ya. Lan ne oluyor? Artık ya. Allah Allah. Oğlum benim çektiğim şeyler ne ya? Allah Allah ya. Çık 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 çık. Çık buradan. Çık. Delirirsiniz abi ya.
Şükürler olsun. Hadi. Açılır mısın artık ha? Çok güzel. Lan! Ya! Oğlum ya. Allah'ım ya Rabbim, ya Resulüm ya. Yapma bak, kurban olduğum ya. Ya arkadaşlar. Ben şimdi çıkıp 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 girersem videonun anlamı kalmaz. Ben size diyeceğim derim arkadaşlar. Ben diyeceğim derim. Ben yine susuyorum. İzleyin. Ben ne bileyim oğlum. Ya bak yine girdim. Ben kesin var ya. Kırdım ya. Şükür olsun. Bir daha girmeyeceğim. Var şöyle. Dur dur dur. Bak şimdi az kalsın yine giriyorduk ha. Var ya arkadaşlar, o kadar güzel olacak ki. Şimdi şöyle yakalım. Yukarı doğru çıkalım. Teker teker hepsini yakalım arkadaşlar. Tamam. Ha, çok iyi yakalım. Teker teker yakalım. Şöyle aşağı inelim, teker yakalım. Şöyle yapmış. Şimdi ben bunu biraz daha yükselteceğim arkadaşlar. Canım sıkıldı. <laughs> Şimdi yine gerçekten canım sıkıldı ya. Ne bileyim. Canım sıkıldı işte. Şu kıralım bir. Tamam. Aferin bana. Heh, şimdi şöyle optisyenlerimizi ekleyelim. Tamam arkadaşlar. Valla şu an evimi göstermek için sizin için her şey yapabilirim arkadaşlar. Yani o kadar dereceye. Hadi be, hadi be dostum. Dayan. Dayan, lütfen dayan dostum. Tamam sen, az kaldı. Bitti, bitti, bitti. Daha yok. Tamam. Şunu yükseltelim. Yapalım. Tamam. Merdivenleri ekledik mi? Bitiyor zaten. Şöyle şunu ekleyelim. Baksanıza abi, tek ağaç gözüküyor. Ben o ağacı kırarım sonra. Yani o ağaçları kırarım. Sonra devam ederiz. Hadi bakalım. Bak, oha oha oha. Tamam, gerçekten yanık bir şekilde devam ediyor. Oğlum çok güzel gözükmüyor mu ya? Dur, aklıma çok iyi geldi. Şu altlarda küçük bir tane şey ekleyelim mi ya? Ekleyelim ekleyelim ya. Daha güzel gözüküyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle dur, az geçtim. Kır kır kır. Şimdi gidip muhtarım yaptım. Oğlum bayağı uzun gözüküyor ya. Böyle şimdi bekle, şu merdivenleri ekleyelim. Öyle ekleyeceğiz. Şimdi diyeceğiz ki ustam ben her şeyi hazırladım. Valla dur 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 lan, şu optisyenleri etrafa birazdan dayarım. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Hadi biraz daha hızlı. Ya oğlum ben bunu daha kolay yolunu biliyorum. Bekle. Çık çık. Zıpla yukarı. Yukarı yukarı. Şimdi şöyle basa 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 bas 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 basa basa gidiyoruz arkadaşlar. Basa basa gidiyoruz. Basa basa. Basa basa gidiyoruz. Şöyle çok güzel bir şekilde merdiveni Ekleyeceğiz teker teker. Tamam diye. Şimdi şunları da şöyle rahat bir şekilde ekleyelim teker teker arkadaşlar. Evet, mükemmel oldu. Şimdi şöyle bakalım yukarı olmuş. Şöyle aşağıya tarafa doğru gidiyoruz teke yavaş yavaş. Çünkü çok yorucu bir şu an iş ya. Şu an çok yorucu bir iş arkadaşlar. Neyse, yapacak hiçbir şey yok. Yapmak zorundayız arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş. Dur şu yukarı kalk, şu yukarı, tamam. Az kalmış zaten. Oğlum ne yapıyorum lan ben? Yaptığım merdivene bir daha dokunuyorum. Allah Allah. Hadi. Çok iyi, tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi gidiyoruz, çok, çok, çok iyi gidiyoruz. Tamam, koy şunu da. Şunu da koy. Tamam. Tamam. Abi delirtme ya. Başlarım bak böyle iş için ha. Ya abi bak. Ya bak kurban oldum. Hani tamam, çok iyi. Tekrar aynı şekilde. Tekrar aynı şekilde. Tekrar. Tekrar. Tekrar arkadaşlar yine aynı şekilde yapacağım. Bitti. Şükür olsun ya Rabbim, bitti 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 bitti. Bekle şimdi şu lavları da bir ayarlayalım. Lavlar. Biraz işi zorlaştıracak arkadaşlar. Bu ayarlar ben bunu full bir şekilde kırmızı yaparım. Şu bayrağı böyle şöyle kırmızı yazalım. Kırmızı boya yaz. Boya, evet. Boya yazdık zaten çıktı. Şöyle fırlattığım bak şuraya dokundum ya da fırlattığımız zaman arkadaşlar obsidyen kıpkırmızı oluyor. Şu basılı tut. Şöyle atacağız. Dur bekle. Dur ben şu lavları full kapatalım. Ben demiştim lavları kapatacağım diye kadar. Bakın size demiştim ben. Şöyle lavları kapatalım. Ben bir tane video görüyordum. Böyle atıyor böyle obsidyen böyle full kıpkırmızı oluyordu var ya. Tamam kapattık. Neyse dur bak şunu atalım. Daha arkaya ulaşmayalım. Tamam. Tamam şuraya atalım. Yok olmadı. Şimdi şöyle bir şey olması lazımmış. Tam ortasına atacakmışız ki orada şöyle biraz bekledikten sonra derken yani biraz bekleyelim hocam. Kandırıldık. Evet kandırılmadık. Kandırıldık arkadaşlar. Baya baya şöyle kandırıldık. Yalan yok. Kandırıldık arkadaşlar. Şaka gibi ya. Bunu şöyle var ya sonsuza dek kıpkırmızı yapacaktım arkadaşlar ya. Dur şunu kıralım ya. Bir dakika şu. Şu ne? Elmas elmas çıkar ha. Aa, altın zannettik onu da ya. <laughs> Neyse. Kıralım, elmas elmas çıkar. <laughs> Yok abi. Çıkalım şimdi muhtara gidelim ki. Muhtar benim işim bitti. Ben gidiyorum. Evine göstereceğim diyorum. Bak şu en üstüne kadar kıpkırmızı olacak. Nasıl olmuş? Ha? Güzel mi olmuş? Güzel olduysa arkadaşlar beğenmeyi ve like atmayı sakın sakın unutmayınız arkadaşlar. Şöyle. Muhtarım benim işim bitti, ben gidiyorum hadi eve. Tamam mı? Tamam hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Peki arkadaşlar tamam gösterdi. Ben de hemen şöyle gidelim. Mükemmel bir video olacak arkadaşlar. Şimdi ilk evimin girişini şöyle bir rahat bir şekilde göstereyim. Evet, şu an evimin girişi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi evin içine girip size sandık odalarımı göstereceğim. Ha bakın bu arada arkadaşlar evime girmek için şu üstleri giyinip boyamanız lazım. Ama tek bir renk seçebilirsiniz. Benim gibi bak ben şu an tek bir renk seçtim. Siyah siyah seçtim. Burada odunlarımız var. Böyle lol yazdım. Evet ve burada da yemek ürünlerimiz var ama tabii bunların hepsini pişirmeniz lazım. Bak boş. Ha. Bak burada bir sürü boyalarımız var ama bunların hepsini kullanacaksınız ama hepsini değil. Tek bir tane alıp kullanacaksınız. Bir de arkadaşlar bu evde ancak iki kişi yaşıyor. Şimdi ben size şöyle iki kişiye göstereyim nasıl yaşadıklarımızı. Şöyle göstereceğim. Heh. Burada ben yatıyorum. Burada başka bir kişi yatıyor. Mesela şöyle girip yatabiliyorsunuz. Şöyle aşağı inelim çıkalım şuraya artık evden de. Heh. Şöyle, oğlum niye kırıyorum lan ben? Oyun biraz kasmaya başladı lan benim. Heh. Şimdi ben size şöyle oyunun bitişini yapalım. Bakın şöyle evet video diyelim. Diyoruz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Ben evimi gösterdim mi? Gösterdim. Ve bu video nasıl olmuş arkadaşlar? Abone ve like atmayı sakın sakın unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Öptüm, bay bay.